Böyle ters çevirerek topluyorlar.
Şimdi abla kantaronun
Böyle demet yapacağız. Sonra böyle yapacağız ki çiçeklerinin özü zeytinyağına geçsin diye.
hakiki zeytinyağına yatıracaksın değil mi?
Bak hakiki zeytinyağı tabii ki. Bizim kendi zeytinyağımız, satın alma değil.
Bu da organik.
Hepsi hepsi.
Kantaron da tam organik hem de Ağlasun'un yaylaları.
Yani birebir tabii tabii. Ve buranın kantaron yağı kıpkırmızı oluyor. Başka yere benzemiyor. Ben çünkü daha önce işte Gömbe yaylasında da aldığım, başka yerlerde de mesela Isparta Aksu'da da yapıyorlardı Adnan'ın ailesi. Onlarınkinde de bu kadar kırmızı olmuyordu. Ama bunlar kıpkırmızı oluyor kantaron yağı burada.
Bizim Kapıdağ Yarımadası'nda da var da ben bilmediğim için hep bunlara bakıyorum biliyor musun?
İstersen. Tabii.
Acaba kantaron YouTube'dan çok baktım ne diye anlayamadım.
Bunların mevsimi bu şimdi ama.
Değil mi?
Şimdi biraz sonu geliyor ama.
Şimdi
Bunu böyle ters koyuyorsun. Çiçekleri alta geliyor.
bütün çiçekler alta geçecek.
Tabii.
Tamam.
Heh. Şimdi
Şunlar ziyan olmasam abla çok güzel bak bunlar da.
at içine. At içine.
Tek tek topladım yani.
<laughs> Bunlar kuruduğu için ben çok şey yapmadım.
<laughs> Tamam. Şunu mesela.
Bu sana yeter zaten bak.
Evet.
Önemli olan dipte şey yapması. Bak şimdi hakiki zeytinyağı bu.
Bu da sizin kendi zeytinyağınız değil mi?
E, tabii tabii tabii.
Hı. Çekti içeriye. Hı.
Bu yöntemin adı maserasyon. İnternette yazıyor zaten, zeytinyağının içine özünü bırakması demek. Gördün mü?
Bu kadar güzel.
Evet.
Ay, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim abla.
Tamam. Kapat, bir fotoğraf çek şurada bence.
Tamam.